Bu hayatı onca hayallerimiz çalınırken insan hayallerine gider mi? Gidermiş. İnsan saygı duyduğu insanlarla bir arada olurmuş. Bazen bulunduğu şehri terk etmeli insan. Farklılık katmalı kendine. Değerli insanlar biriktirmeli hayatına. Hayat o kadar kısa ki hayatı güzel ve özel yaşamalı insan. Her şeyden önemlisi kendini de sevmeli. Kendini sevmeyen insandan hayır çıkar mı? Kendini sevmeyen insanın kendine faydası yokken fayda beklenmez. Kendi kabuğunda yok olup gider benim gibi. Şimdi benimle öyle bir insanların arasındayım ki beni mutlu ediyorlar. Bana umut veriyorlar. Beni ben olduğum için sevdiler. Çıkarsız, maddiyatsız sevdiler. İçlerinde sevgi, içlerinde hep bir umut, İçlerinde yaşarken yaşatma, paylaşma vardı. Kinin, nefretin olmadığı bir yazarlar topluluğunda ben de olmalıydım. Hasret kaldık kitap fuarlarına. Covid-19 her bir değerlerimizden uzaklaştırdı bizi. Şimdi fuardaki yazarlarla bir arada olmasak da ben Karadenizli yazarlarla bir arada olmak için Trabzon'da Sürmene Manastırı'nda bir araya geldik. Çok teşekkür ederim Sayın Nurcan Ateş ve Ateş Yayınları ailesine. Beni bir kardeş gibi görüp aranıza aldınız. Ne güzel bir duygu ki anlatamam. Çok çok teşekkür ederim siz değerli yazarlara. Ne demiştik? Siz yazarsınız, biz okuruz. Gün gelir ben yazar, siz okursunuz.